Dünyevi acılar, tüm o yaşanmışlıklar yolumdan çeviremez duyduğum çığlıklar. Bana kaderin eseri ise bu son ıslıklar. İlk çığlığım son nefesimle ben geliyorum. Ben geliyorum.
Kaderin Eseri Bölüm 6. Buz Zebanisi ve Savaşçıları 2. Yorgun yüzünü buz zebanisine döndü. Tek düşündüğü kalan enerjisiyle onu öldürebilmekti. Fakat orta seviye bir zebaninin gücünün nasıl bir şey olduğunu bilmiyordu. Savaşçı olarak elinin altında tuttuğu yaratıklara işe yaramaz böcek diyecek kadar kibirli ya da kudretli biriydi. Donmuş cehennem bekçisi oturduğu buz tahttan konuştu.
Hangi cüretle zindanıma gelip savaşçılarımı öldürürsün? Sana onlardan daha acılı bir ölümü sunacağım.
Nivrotar yerinden bile kalkmadı. Oturduğu tahtın üzerinde zindanı kaplayan bir kar fırtınasına dönüştü. Eser o an dışarıdaki kar fırtınasının sebebini kendi gözleriyle görmüş oldu. Havada beliren onlarca sivri saçaklar sivri yüzünü kendisine dönmüştü. Bir anda kurşun gibi fırlayarak üzerine gelmeye başladı. Eser'in sol gözü kalp ritminde uyarı verdi. Ardından yeni bir durum penceresi belirdi. Ölüm eşiği. Hayati ritim bozuldu. Her bir buz saçağı yalnızca bir mızrak değil, ruhun içine saplanan bir ölüm fısıltısı gibiydi. Eser yıldırım kalkanını ortaya çıkardığında buzla yıldırım çarpıştı. Zindanda hem gök gürültüsünü hem de buzun çatlama sesini aynı anda duydu. Adeta iki elementin savaşı bütün zindanı sarsıyordu. Yıldırım kalkanıyla kendini savundu. Her bir buz saçağının karanlık bir öldürme gücü taşıdığını hissetti. Saldırının boyutu korkunçtu. Kalkana isabet eden saçaklar eseri geriye doğru sürüklüyordu. Buz saçaklarının ardı arkası kesilmedi. Bazı saçaklar sonunda kalkanı delerek eserin vücudunun çeşitli yerlerine saplandı. Bu sırada bir başka uyarı boşlukta belirdi.
Bu uyarının ardından saldırı aniden kesildi. Bakışlarını zebaniye çevirdiğinde tahtın önünde ayakta duruyordu. Ağır adımlar atarak yaklaşmaya başladığı sırada attığı her adımda zindanın zemini deprem oluyormuş gibi sallanıyordu. Adımının geride bıraktığı yerde kristalize dönüşen saf bir buz oluşuyordu. Nivrotar'ın üzerindense beyaz dumanlar çıkıyordu. Ağır adımlarla yaklaşan bu heybetli zebaniye tüm gücüyle saldırmaktan başka bir çaresi olmadığını düşünüyordu. Şimşekleri ellerinde biriktirdi ve kalan gücüyle zebaniyi yıldırım yağmuruna tuttu. Kritik seviye. Yıldırımın zayıf inişleri havanın yırtılmasına ve şimşek seslerinin zindanda yankılanmasına sebep olsa da buz zebanisi bu yıldırımlara karşı istifini hiç bozmuyor, her adımda biraz daha yaklaşıyordu. Eser avucunda oluşturduğu yayı gerdi ve arka arkaya birkaç tane yıldırım okunu Nivrotar'ın hayati noktalarını hedef alarak fırlattı. Buz zebanisi sağ pençesini havaya kaldırdı. Avuç içinde oluşan sivri saçaklar bir kez daha ortaya çıktı. Donmuş cehennem bekçisinin etrafındaki hava kristalize olarak donarken yaklaşan yıldırım okları buz tutarak havada asılı kaldı. Saldırıları işe yaramıyordu. Elinde geriye kalan tek kozu kılıç saldırısıyla. Yıldırım kılıcını havaya kaldırdı ve tüm gücünü elinde yoğunlaştırarak yıldırım hızıyla atıldı. Kılıç darbesini zebaniye indirdiğinde Nivrotar havadan inen kılıca dokundu ve kılıç donmaya başladı. Bu donma süreci kılıçla başladı ve hızla ayak uçlarından boynuna kadar bedeni dondu. Yalnızca göğüs ve baş kısmı açıkta kalmıştı. Geriye kalan tüm bedeni buza hapsolmuştu. Kalan gücünü de bu saldırıyla tüketmiş, artık savaşacak, mücadele edecek enerjisi kalmamıştı. Eser'in gözünde ve bedeninde bazı göstergeler aynı anda sıfırlanmaya başlamıştı. Kritik çöküş. Buz zebanisi Eser'e bakarak konuştu.
Bu sefil halinle savaşçılarımı nasıl bu kadar kolay öldürdüğünü anlayamasam da sana öyle bir acı çektireceğim ki seni öldürmem için bana yalvaracaksın.
Savunmasız bir halde Nivrotar'ın önünde dururken kendini güçsüz ve aciz hissediyordu. Acınası bir hale düştüğünü hissetti. Güçsüzlüğünden dolayı bir an kendinden nefret etti. Enerjisi tükenmişti. Artık savaşmak bir yana, kımıldayacak hali bile kalmamıştı. Henüz sahip olduğu güce yabancı olduğunu bir kez daha kabullendi. Eser kendi nefesini bile düşmanına ayak bağı gibi hissediyordu. Göğsü sıkışıyor, her nefes alışında buz kristalleri ciğerlerine saplanıyormuş gibi acı veriyordu.
Güçsüzlük yalnızca bedeninde değil, ruhunda da yankılanıyordu. Sınırlarını bilmeden orta seviyeli bir zebaninin karşısına çıkmanın hata olduğunu kabullenmişti. Bu hatasının bedelini hayatıyla ödeyeceğini de. Eser'in aksine buz zebanisi savaş alanında oldukça tecrübeliydi. Eser'in tüm saldırılarını kolayca geri püskürtmüştü. Bunlar savaş alanında defalarca hayatta kalmayı başarmış bir savaşçının kendinden emin hamleleriydi. Nivrotar son hamlesini yapmadan önce konuştu.
Savaşçılarımı öldürmenin bedelini önce sana, sonra geldiğin yerde varsa ailene, arkadaşlarına, tanıdığın tüm insanlardan koca bir ceset yığını oluşturarak ödeteceğim.
Eser duyduğu bu sözler üzerine kaşlarını çattı. Başını yukarı kaldırdı ve ailesini öldürmekle tehdit eden zebaninin ışıktan ibaret olan gözlerine baktı. Nivrotar bu öldürme niyeti barındıran bakışları görünce konuşmasını sürdürdü.
Merak etme, aileni ayrı tutacağım. Onları sana yaptığım gibi önce donduracağım. Sonra buzun yakıcı gücüyle sonsuz bir işkence azabına tabi tuttuktan sonra bana yalvarırlarken onları öldüreceğim. Öldükten sonra da ruhlarını köleleştirip sonsuza kadar bana hizmet etmelerini sağlayacağım.
Ailesinin öleceği düşüncesiyle Eser'in içini öfke ve nefret kapladı. Kelimelerle anlatılması imkansız bir duygu kalbini ele geçiriyordu. Öfkeyle bağırarak buzlardan kurtulmaya çalışırken Nivrotar gördüğü manzara karşısında keyifli bir kahkaha attı. Buzların arasındaki Eser'in nefesi kesilmişti. Göz kapakları ağır ağır kapanıyordu. Eser'in sol gözü bir tepki vermeye başladı. 3 kez kalp ritminde attı ve bir uyarı penceresi belirdi. Sistem uyarısı çöktü. Kardeşinin sesi buzun soğuk sessizliğinde yankılandı.
Abi sen yanımdayken ben hiç korkmuyordum.
Sonra annesi Ayşe'nin sesi belirdi. Sıcak ve şefkatli bir fısıltıyla.
Oğlum biliyorsun, sana bir şey olursa ben yaşayamam.
Ardından ablası Hatice'nin yüzü göründü. Gözlerinde her zaman ona cesaret veren o kararlı bakış vardı.
Eser, ne olursa olsun bizim için hayatta kalmalısın.
Bu üç ses birleştiğinde buzun içinde yankılanan tek gerçek buydu. Ailesinin sesi Eser'in ayakta kalma sebebiydi. Sistem uyarısı çöktü. Bu pencere üçüncü kez yanıp söndüğünde yazılar parçalandı. Harfler dağıldı, boşlukta eridi. Ardından sol gözü ters yönde dönmeye başladı. Yeni bir aura ortaya çıkmıştı. Sıfırlanan bütün değerlerin yerine hakimiyet statüsü açıldı.
Uyanış, Ruhlar Diyarı, hükümdarı. Yerini kızıl bir aura aldı. O an uyarı değil, uyanış başlamıştı. Eser'in sol gözünde beliren kızıl aura, aile hatıralarının ateşiyle birleşti. Buz çatladı, zincirler kırıldı. Ruhlar Diyarı hükümdarının uyanışı aslında Yusuf'un masumiyetinden, Ayşe'nin sevgisinden ve Hatice'nin direncinden doğmuştu. Sol gözünden yayılan kızıl bir aura tüm bedenini sarmaya başladığında yıkıcı, saf bir güç ortaya çıkıyordu. Hapsolduğu buzlar kızıl bir alevle kaplandı ve çatırdayarak tuzla buz oldu. Nivrotar'ın yüzündeki gülümseme bir anda kayboldu. Bir adım geri çekilerek konuştu.
Ne oluyor? Bu da nedir? Kimsin sen?
Buz zebanisi geri adım atarak korku içinde mırıldanırken yüz ifadesi taş gibi sertleşmişti.
Ruhlar diyarı hükümdarı nasıl olur? Sen ölmüştün, artık var olmamalısın.
Kızıla dönen sol gözünde mavi, siyah, kızıl ve mor renkte yıldırım dövmeleri ortaya çıkmıştı. Yüzüne son derece ürkütücü bir ifade yerleşmişti. Mavi yıldırım aurası dört farklı renge döndüğünde, yıldırımın gücünün gerçek egemeni, Ruhlar Diyarı hükümdarı ilk kez ortaya çıkmıştı. Savaşma arzusuyla alev alev yanan renkli gözü, etrafa baskın bir hava yayıyor, buz zebanisinin dizlerinin titremesine sebep oluyordu. Nivrotar'ın bu panik hali Ruhlar Diyarı hükümdarının kudretinden kaynaklanıyordu. Cehennemin donmuş bekçisi enerjisine yoğunlaşarak bir mızrak oluşturdu. Hükümdar ise havada kızıl bir diyar yırtığı açtı. Elini diyar yırtığına soktu ve kızıl bir mızrağı ortaya çıkardı. Mızrağın üzerinden kızıl, siyah, mavi ve mor dumanlar yükseliyordu. Silahın korkunç kudreti aurasından belli oluyordu. Buz zebanisi mızrağını tüm gücüyle fırlattı. Havada asılı kalan kızıl mızrağın yaydığı korkunç enerji buz mızrağını durdurdu. Kızıl mızrak hareket etmiyordu. Sanki efendisinin emrini bekliyordu. Hükümdar emir verdi. Eser'in sesi yalnızca zindanda değil, başka boyutlarda da yankılandı. O an ruhlar diyarında zincirli ruhlar başlarını kaldırıp kulak verdi. Tek bir emrin kudreti bütün alemleri titretiyordu.
Git ve yok et.
Kızıl mızrak bir ok gibi fırladı. Karşısındaki buz mızrağını tuzla buz etti. Ardından Nivrotar'ın göğsünde koca bir delik açarak buzdan ibaret olan tahta saplandı. Taht kızıl alevlerle yanarak erimeye başladı. Göğsünde açılan kocaman bir delikle dizlerinin üzerine çöken cehennemin donmuş bekçisi kan kusuyordu. Bakışları son ana kadar düşmancaydı.
Ruhlar diyarı hükümdarını öldürmek istediği yüzündeki nefret ifadesinden anlaşılıyordu. Hükümdar yeni bir diyar yırtığı oluşturdu. Kızıl alevlerle kaplı kılıcını çekip çıkardı. Nivrotar'a ağır adımlarla yaklaştı. Attığı her adımda zemin cam kırıkları gibi çatlıyor, kızıl alev kılıcının ucu yerde sürükleniyor. Geride bıraktığı kızıl alevler göze çarpıyordu. Son darbesini indirmeden önce hükümdarın ağzından şu sözler döküldü.
Önümde diz çökmeye layık değilsin.
Kılıcını salladı ve tek darbede Nivrotar'ın başını gövdesinden ayırdı. Başı yerde yuvarlanırken geride kalan boyun bölgesinde kılıcın yanıcı kudretinin etkisiyle kızıl alevler yükselmişti. Zebani'nin cansız bedeni kısa süre sonra yere yığıldı. Zindanın içindeki ruhlar hükümdarlarına baktılar. İçlerinden gelen mutlak bağlılık hissiyatına karşı koyamadılar. Her ruh diz çöktüğünde zincirlerinden kopan bir parça göğe yükseliyor ve yok oluyordu. Bu yalnızca bir bağlılık yemini değil, aynı zamanda binlerce yıllık esaretin kırılışının sembolüydü. Zindan ilk kez umut kokuyordu. Hükümdar keskin bakışlarını ruhlara dikti. Gözlerindeki dört renkli yıldırım dövmesi derinlerden gelen kudreti açığa çıkarıyordu. Sol eliyle havayı kavradığında zindanın duvarları boyunca yankılanan kadim bir uğultu yükseldi. Bir adım öne çıktı. Kılıcının ucunu yere sapladı. Zindan titredi. Ardından sesini tüm alemlere işitecek şekilde yükseltti.
Ben Ruhlar Diyarı İmparatoru, kayıp ruhların koruyucusu, şeytan kralın ezeli düşmanı, tekrar döndüm.
Ruhlar diyarının hükümdarı zincirlerini kırarak yeniden ayağa kalktı.
Ey kayıp generallerim! Kimileriniz zebanilerin zindanlarında, kimileriniz diyarlara dağılmış olsa da ruhlarınız hala bana bağlı. Büyük savaş yaklaşıyor. Karanlık diyarların üzerine göklerden yıldırım inecek. Ordumu toplayın, sancağımı kaldırın ve beni bulun.
Hükümdarın sözleri sona erdiğinde diyarın kendisi bu çağrıya eşlik etti. Araf'ın sislerinde zincire vurulmuş ruhlar başlarını kaldırdı. Cehennem kulesinin derinliklerinde zebanilerin pençesinde inleyen generaller içlerinde bir kıvılcım hissetti.
Göksel diyarın uzak ufuklarında sürgün edilmiş varlıklar gökyüzünün renginin bir anlığına değiştiğini gördüler. Yaşayan dünyanın mezarlıklarında uyuyan kemikler titredi, gölgeler kıpırdadı. Çağrı yankılandıkça zincirler çatırdadı, kelepçeler buharlaştı. Ruhlar kölelikten özgürlüğe adım atarken hükümdarın sesi bir kez daha çınladı.
Beni bulun, ordumu toplayın, hüküm günü yakındır.
Ve o an yalnızca zindanda değil, tüm diyarlarda, göğün ve yerin dokusunda yankı kaldı. Zamanın bile unutamayacağı bir çağrıydı bu. Ruhlar diyarı hükümdarı geri dönmüştü. Sislerle örtülü Araf'ın derinliklerinde, boynuna vurulmuş ağır zincirlerle diz çökmüş bir general başını kaldırdı. Çağrıyı duyduğunda zincirler çatırdamaya başladı. Dudaklarından titrek ama kararlı kelimeler döküldü.
Hünkârım, sesinizi yeniden işitmek, demek ki savaş günü geldi.
Zincirler buharlaştı, gözleri mavi bir parıltıyla ışıldadı. Lav nehirlerinin aktığı cehennem kuyularında zebanilerin boyunduruk altına aldığı bir başka general küller içinde yerde sürükleniyordu. Hükümdarın sesi duyulduğunda zebanilerin kahkahaları kesildi. General kanlı dudaklarını araladı.
Beni zincire vursanız da kalbim hala hükümdarıma bağlı.
Kıpkızıl zincirler bir anda tuzla buz oldu. Etraf yıldırımla aydınlandı. Göksel diyarlardan göğün en yüksek katmanında sonsuz yalnızlığa sürgün edilmiş bir general bulutların arasında oturuyordu. Yıllardır kimseyle konuşmamıştı. Ama hükümdarın sesi ufku yırtarak ona ulaştı. Başını göğe kaldırdı. Gözlerinde hem sevinç hem intikam kıvılcımları belirdi.
Demek ki suskunluğun sonu geldi. Ruhlar diyarı yeniden ayağa kalkacak.
Arkasındaki göksel zincirler paramparça oldu. Kanatları bir anlığına yeniden göründü. Bir mezarlığın derin toprağı altında binlerce yıl uykuda kalmış bir generalin kemikleri hareketsiz yatıyordu. Hükümdarın emri duyulduğu an kuru kemiklerin arasında mavi kıvılcımlar dolaştı. Çürümüş eller toprağa yardı, mezar taşları devrildi. Boğuk bir ses toprağın altından yükseldi.
Çağrınıza icabet ediyorum hünkârım. Ruhlar diyarı küllerinden doğacak.
Hükümdarın sesi sönüp gitmişti ama yankısı hala bütün diyarlarda çınlıyordu.
Generaller zincirlerini kırmaya başlamış, gözlerini aynı hedefe çevirmişti. Ordular yeniden toplanacak, Ruhlar Diyarı hükümdarının sancağı bir kez daha göklere yükselecekti. Çağrısını tüm diyarlara duyurduktan sonra Ruhlar Diyarı hükümdarının gözlerindeki dört renkli alev sönmeye başladı. Kızıl, siyah ve mor kıvılcımlar birer birer kayboldu. Geriye yalnızca mavinin solgun ışığı kaldı. Elini hala kavrayarak tuttuğu kılıç ağır bir uğultuyla diyar yırtığının içine çekildi. Ardından hükümdarın heybetli aurası dalga dalga dağıldı. Gürleyen sesin yerini derin bir sessizlik aldı. Ruhlar serbest kalmıştı, zincirlerinden kurtulmuşlardı. Ancak onları özgür bırakan kudret artık yeniden karanlığa çekiliyordu. Hükümdarın bakışları soldu. Yüzünde yalnızca eski bir anının yansıması kaldı ve o an göğsünden yükselen duman gibi tüm kudreti buharlaştı. Ruh yeniden uykuya dalarken geriye tek bir yankı bıraktı.
Ordum beni bulacak.
Bu söz kulaklarda çınlarken Eser'in gözünde kalan son mavi parıltı da söndü. Ayakları boşaldı, bedeni ağır bir yük gibi yere yığıldı. Bilinci sislerin içine gömüldü. Zindanın taşlarına çarpan bedeninden sadece boğuk bir ses yükseldi. Artık savaşacak gücü kalmamıştı. Ruhlar diyarı hükümdarı uykuya çekilmişti. Boşlukta bir durum penceresi belirdi. Zindan sessizdi ama diyarlarda yankılanan çağrı sessizliğin içinde bile yaşamaya devam ediyordu. Eser derin bir uykudaydı. Tükenen bedeninin yeniden ayağa kalkması için dinlenmesi gerekiyordu. Kapalı gözlerini açtığında ne kadar süredir bilinçsiz kaldığını anlayamadı. Garip bir şekilde yaraları iyileşmişti. Fakat yırtık elbiseleri ve kanla kaplı bedeni olduğu gibi duruyordu. Zihnini zorladığında son hatırladığı şey buz zebanisinin onu öldürmek üzere olduğu andı. Ondan sonrası karanlık, bomboş bir bulanıklık. Bakışlarını yere çevirdi. Cansız bedeni göğsünde koca bir delikle buzun üzerinde yatıyordu. Bu bir ölüm değildi. Bu düpedüz bir katliamdı. Ama bunu kim yapmıştı? Ne zaman olmuştu? Hiçbir şey hatırlamıyordu. Etrafına göz gezdirdi. Buz tahtı erimişti. Tutsak ruhlar zincirlerinden kurtulmuştu. Göz kenarında beliren hafif bir tebessüm sadece görevini tamamlamış olmanın buruk yansımasıydı. Artık geri dönme zamanıydı.
Zindanı ardında bırakıp dışarı çıktığında kar fırtınası durmuştu. Gökyüzünde baharın solgun ışığı beliriyor, eriyen karların altında toprak yeniden nefes alıyordu. Boyut kapısına ulaştığında kapının yeniden aktif olduğunu gördü. O anda sol gözünde kadim yazılarla parlayan kader tablosu bir kez daha belirdi. Değerlerinin yükseldiğini fark etti. Ama içten içe şunu çok iyi biliyordu. Bu artış bile orta seviyeli bir zebaniyi saf gücüyle yenmesine yetmeyecekti. Derin bir iç çekti, gözlerini kapıya dikti.
Henüz yolun başındayım.
Diye fısıldadı. Sonra adımını attı. Boyut kapısının ışıkları arasına girerken bedenini saran sis onu bilinmez diyarlara doğru çekti. Tam kapı kapanmak üzereyken derinlerden gelen bir yankı kulaklarına çarptı. Ne bir ruhun sesi, ne de zihninin oyunu. Bu başka diyarlardan gelen bir çağrıydı.
Generallerim seni bekliyor.
Bu sözle birlikte gözünün önünde yeni bir pencere açıldı. Ve ardından her şey karardı.